Karadeniz'in zirvesindeyiz. Tam iki bin yedi yüz metredeyiz. O kadar zorlu yollar, o kadar taşlık yollar vardı ki bu yolları aşarken en büyük destekçimiz Renault Duster'dı. Renault Duster'la beraber çok rahat, konforlu bir yolculuk yaptık. Ve o kadar rahat geldi ki yanımızda kanomuzu da getirdik. Evet. iki bin yedi yüz metrede kano yapacağız. Konforlu bir yolculuktan sonra kanoda oldukça keyifli olacak. Şimdi Karadeniz'in zirvesine çıkıyoruz.